Hepinize merhaba hackerlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Crow'u yirmi rütbe yapacağız. Yani ben sırf videoda yapacağım diye böyle bir yirmi beş rütbeye falan kasmadım.
Nice piece of work. Settle this
Ki sezon bitmesine çok az kaldı. Yok, on sekiz gün kalmış. Ama Brawl Pass'in bitimine çok az kaldı değil mi? Değil mi? altmış yedi gün. Neyse, hiçbir şey mi? Boş verin ya. Neyse, Knockout'ta oynayacağım. Büyük ihtimalle ilk maçta yirmi rütbe yaparız. Çünkü Crow'la knockout. Bu arada Crow çıkartırsanız Knockout'ta kasın. Knockout'ta çok eğleniyorsunuz Crow'la, böyle vur kaç vur kaç. Ulti doldur, şılak öldü. Ama tek de yiyebiliyorsunuz. Şu anda videoda olduğum için biraz kasacak.
Don't mess with my crew.
I'm a cool cat.
Biliyorum çarka Bull çıkmıştı ama Crow çıkınca dayanamadım. Crow'la öbür hesapta da hiç oynamadım. Aa, bir kişi ele elendi.
Time to brawl.
Öldüyle elendi bir kişi. İnterneti var.
I'm walking here.
Bir de Colt sinirmiş. Şu Colt'a yardım edeyim bari. Ya ne dönüyorsun?
Oh, hey, you clipped me.
Al işte, ben bunlar yüzünden. Öf, abi adam dönüyor ya. Yenildik. Ya Bibi de hemen ölüyor.
I'm a cool cat.
Al sana bunu yapıyorum. Colt. Ha, büyük ihtimalle arkadaşı ya kupa kasmasına falan yardımcı oluyor.
I always get my mop.
Ve ben bir kişi elen, eledim. Abi baksanıza şuna ya. Abi bildiğin yardımcı oluyor. Hah, şükür ya. Abi ilk maçtan bitmesini de pek istemiyorum ama.
I'm a cool cat.
Yani kupa düşmek de istemiyorum. Sonra. Abi yirmi rütbe olmak üzereyim. Böyle insanlar geliyor şu Colt gibi. Hop haydi kardeşim evine. Hackerlara selam, çatışmaya devam.
You looking at me?
Bu arada bu sözü yeni buldum. Hackerlara selam, çatışmaya devam.
Hey, you clipped me.
Değil. Aa hayret, Colt Leon'u öldürdü. Burayı kısa keseceğim.
Hackerlar ilk maçtan da win aldık. Bilmiyorum, biraz daha kasalım bari. Bir turda hesaplaşma atak. Atak. Bu arada ben ana hesabım değil demiştim bir önceki videoda. Crow çıktıktan sonra ana hesabım. Ya zaten pek de bir fark yok. Ama mağara arası. Crow. Abi iki ihtimalle yenileceğim ama. Ya yirmi rütbe üstü oynamayı da çok sevmiyorum ya. Hele hele beş seviye Crow'la. Burada atlanmaz ki ya. Haritanın her yeri çalı. Dışında bile çalı var. O derece. Şu yükleri almam bile ölürsün ya. Bir zehrim öldürsün. Ya gaz öldürdü ya. Neyse benim acil ulti kasmam gerek. Çünkü alan daralıyor. Ortaya gideceğim. Yani birden bul çıkarsa büyük ihtimalle tek atar ama tek atmazsa da zıplarım. Giriyormuş gibi yapar. Aa, Gale. Aa, bir tane daha mı şey var? Bir tane daha mı Crow var? Ya da hayır ya. Abi yapma ya. İşte bu yüzden yirmi üstü oynamayı sevmiyorum. Neyse son bir tur daha atak sonra. Evet, devam ediyoruz. Son maç. Abi Edgar git. Bak bir şey diyeyim mi? İnternetin ilk aksadığını görseydi Edgar kesin gelir. Hayır, Nani bana tek atar. Hı, hı. Hackerlar videoyu kapatıyorum, bay bay. Bakalım kaç kupa düştük. Tam beş yüz. Tamam, bay bay.